Uygurlara yönelik politikaları nedeniyle tüm dünyadan tepki toplayan Çin yönetimi insan hakları ihlallerini yalanlayan videolar yayınlıyor. Videolarda iddiaları Çin vatandaşı Uygurlar yalanlıyor. Associated Press haber ajansına ulaştırılan bazı bilgiler görüntülerdeki Uygurların baskı sonucu Çin yanlısı mesajlar verdiklerine işaret ediyor. Devlet televizyonlarında Çin Komünist Partisi'ni öven ve eski ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Xinjiang'da Uygurlara soykırım yapıldığı yönündeki açıklamalarını kınayarak reddeden Uygurların onlarca videosu yayınlandı. Çinli yetkililer bu görüntülerin kendiliğinden ortaya çıktığını ileri sürerek birçok videoyu yabancı medya mensupları için düzenlenen basın toplantılarında gösterdi. Ocak ayında Pekin'deki yönetimden Karamay kenti yetkililerince gönderilen bir yazılı mesajda Mandarin dilini ana dili gibi konuşan Uygur bulmalarını ve eski Bakan Pompeo'nun Çin karşıtı açıklamalarına muhalif bir dakikalık bir video çekmelerini sağlamaları talep ediliyor. Çinli yetkililerin bu tür mesajları gönüllü olarak paylaşabilecek Çin yanlısı Uygurlara ulaşması zor değil. Ancak Çin'in Xinjiang'daki Müslüman Uygurlara yönelik baskıları daha önce de kanıtlandığından birçok uzman yeniden gündeme gelen görüntülü mesajların baskı sonucu kayda alındığı görüşünde. Çin'in Doğu Türkistan'daki Müslümanlara uyguladığı insanlık ayıbı ve zulümler tüm dünyadan tepki topluyor. Hollandalı 4 emeklilik fonu Çin'in Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'ndeki insan hakları ihlallerine bağlantılı olan Çinli şirketlerdeki yatırımlarını durdurduklarını açıkladı. Hollanda basında çıkan habere göre Hollanda'daki 4 büyük emeklilik fonu Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygur Türklerine yönelik insan hakları ihlalleriyle ilişkili olduğu tespit edilen Çinli şirketlerdeki yatırımlarını durdurma kararı aldı. Haberde durdurulan yatırımın yaklaşık 115 milyon avro olduğu belirtildi. Çin'deki firmalardaki yatırımlarını kesen Kamu Çalışanlar Fonu Avrupa'nın en büyük, dünyanın da 5. büyük emeklilik fonu olarak biliniyor. Çin, Avrupa Parlamentosu'nun iki taraf arasındaki ticaret anlaşmasını kurtarmak için Avrupa Birliği milletvekillerine karşı yaptırımların kaldırılmasının talebini geri çevirdi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü yaptığı açıklamada yaptırımların makul olduğunu ifade ederek AB'nin Çin'in iç işlerine karışmayı derhal durdurması ve çatışmacı yaklaşımı terk etmesi gerektiğini belirtti. AB, Mart ayında Çin'in Uygur Türklerine yönelik baskılar ve insan hakları ihlalleri nedeniyle 4 Çinli yetkiliye ve bir kuruma yaptırım kararı almıştı. Çin de misillemede bulunarak aralarında 5 Avrupa Parlamentosu milletvekilinin yer aldığı toplam 10 kişiyle Avrupa Parlamentosu İnsan Hakları Alt Komitesi'nde yer aldığı 4 kuruma yaptırım uygulama kararı almıştı.
Çin'de bazı kamu çalışanlarına üstleri tarafından Tesla marka araçlarını güvenlik sebebiyle iş yerlerine park etmeme emrinin verildiği ileri sürüldü. Reuters haber ajansına konuşan ve konunun hassasiyetinden dolayı isimlerinin açıklanmasını istemeyen iki yetkili bu emrin kaynağında aracın üzerinde kameraların ve alıcıların bulunmasının olduğunu belirtti. Şu ana kadar başkent Pekin ve Şangay'da iki Tesla sahibinin hükümet binaları yakınlarına park yapmasının yasaklandığı öğrenilirken, yasaktan başka Tesla sahibi kamu çalışanlarının etkilenip etkilenmediği henüz bilinmiyor. Geçen Mart'ta da Tesla marka araçların Çin'deki askeri yerleşkelere girmesine izin verilmemişti. Reuters'a konuşan kaynaklar bu yasağın nedeninin araçta bulunan kameralar olduğunu açıklamıştı. Çin'in Guangxi eyaletinde 4.7 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Uluslararası Sismoloji Merkezlerinin ilk belirlemelerine göre Çin'deki depremin büyüklüğü 7.4 olarak kaydedildi. Öte yandan Çin'in güneybatısındaki Yunnan eyaletinde bulunan Dali kentinin Yangbigi özerk ili bir saat içinde ard arda 3 kez sallanmıştı. Eyalette ard arda meydana gelen 4.2, 5.6 ve 6.4 büyüklüğündeki depremlerde bilanço netleşiyor. İlk belirlemelere göre depremde 2 kişi hayatını kaybederken 9 kişi de yaralandı.